Bir restoranda porsiyon 12 TL olan ve 15 TL olan yemeklerden 24 porsiyon sipariş edilmiştir. Siparişlerin toplam tutarı 315 TL olduğuna göre siparişlerin kaç porsiyon 15 TL'liktir? Şimdi bu soru tarzında şöyle yapacağız. 12 TL'lik olanlara 12 TL'lik olanlara X diyelim. 15 TL'lik olanlara da 15 TL'lik olanlara da Y diyelim. Şimdi toplam 24 porsiyon sipariş edilmiş. Yani aslında X artı Y'nin 24 olduğunu söylemek istiyor soru. Toplam tutar 315 TL. Şimdi ben X'lerden 12 TL'lik X'lerden 12x TL sipariş edebilirim. 15 TL'lik Y'lerden de 15Y sipariş edebilirim. Doğru mu? Bunun cevabı da kaçmış? 15, 315'miş. Ben X artı Y'nin de kaç olduğunu biliyorum. 24 olduğunu biliyorum. Güzel. Şimdi şöyle yapabiliriz. Şunu biz eksi 12 ile çarpalım. Bunlar birbirini götürsün. Burada 3y kalsın. 24 ile 12'yi çarparsak herhalde 240 24 çarpı 12, evet 288 yapacaktır. 315'te de 288'i çıkarırsak buradan 27 yapıyor. O zaman 3y eşittir 27'den y eşittir 9. Güzel. Ama bana evet zaten y'yi sormuş. Kaç porsiyon 15 TL'liktir? Y porsiyon dedik. Y'nin de zaten cevabı 9 olarak çıktı.